Ben Optimus, kötülerin düşmanı, iyilerin dostu. Ben insanları çok severim. Sevmediğim kişi var, o da Megatron. Megatron, burada ne işin var? Demek öldürmeye geldin ha Megatron, şimdi işin bitti. Şimdi kim kimi öldürüyormuş göstereceğim sana Megatron. Al kafana Muzaffer Kılıncı. Demek dünyayı ele geçirmek istiyorsun ha Megatron. Ama ben buna izin vermeyeceğim Megatron. Sana şimdi çok acı çektireceğim. Eskiden benim dostumdun ama şimdi değil. Sizce otobotlar yeter mi? Bence yeter değil. Abi benim ne suçum vardı, bana niye vurdun? Megatron, hatırlıyor musun? Bir ara ben aşağı düşüyordum, son anda tuttun. Sonra sen dedin ki bir kere kurtardım, bir daha kurtarmayacağım ve bırakıp aşağı düştüm. İnsan dostuna yapar mı bunu Megatron, söyle. Ha ha Optimus, ne olacağını bilmiyorsun, istediğin kadar bana zarar ver. Ben senin yerinde olsaydım kaçardım. Ben korkak değilim, senin gibi kaçmam, son kan damlama kadar savaşırım. İyi sen bilirsin Optimus, olacakları görünce şok olacaksın ha ha. Megatron çok boş yapıyorsun, biliyorsun değil mi, yeniliyorsun ve konuşuyorsun. Optimus istediğin kadar bana zarar ver, hiçbir şey değişmeyecek, hep aynı kalacak. Megatron o kadar boş yaptın ki kulağım ağrıdı. İlla bunu istiyorsun, al kafana. Şimdi senin şu şeylerini kaldırayım da gör. Hayır, sakın dokunma. Bak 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 bak, bütün güç taşlarını yemiş. Demek benim güç taşlarımı çalarsın Megatron, he şimdi gösteririm sana. Ne yapıyorsun Optimus? Seviyorum seni. Daha demin kavga ediyorduk ama.
Optimus cevap ver. Sakin ol, şimdi sana güzel bir maske takacağım. Kafam. Acıyacak tabi. Şöyle de yaptık mı? Ya Optimus benimle dalga mı geçiyorsun ya bırak. Yakışmadı mı? O zaman al kafana. Megatron'un kafasına bir hediye takıyoruz, adam beğenmiyor ya. Bak sana özel yaptım ama sen beğenmedin. Optimus ben senin. Sen ne biçim konuşuyorsun, gel buraya, bu sefer bitti İşin. Aha vurma, tamam tamam beğendim. Artık çok geç. Al kafana. Lan bağırma kulağımı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere, gelir mi bilemem ama sizleri çok çok seviyorum, görüşmek üzere.